Abi ya gazetelere de çıkıyor.
Niye gülüyor abi?
Yormayın.
Topu kaçırmayın.
Şimdi karşıya. Al tersini abi. Gel sağ taraftayız. Gel. Evet, dizler yerde. Arkası. Malum olaylar oldu, virüs olayları oldu. Sokağa çıkma yasakları, maçlar iptal edildi, ertelendi, iptal edilmedi, ertelendi. Ne zaman açılacağını da bilmiyoruz ama şu anda gidişatımız iyi diye düşünüyoruz. Çünkü her akşam haberlerde takip ediyoruz. Allah'ın izniyle Ramazan'dan sonra inşallah antrenmanlar, takım antrenmanları başlayacak diye umut ediyoruz. Biz bireysel olarak elimizden geldiği kadarıyla kendi çapımızda antrenman yapmaya çalışıyoruz. Antrenmansız kalmayalım. Toplandığımız zaman